Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, farklı bir lahana sarması tarifiyle geldim. Tarifime geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle lahana sarmamızın iç harcı için 1 su bardağı yeşil mercimeği bir kaba alarak üzerine 2 su bardağı kadar su ekliyorum. Ve serin bir yerde sabaha kadar bekletiyorum. Bu sayede yeşil mercimeklerin kara suyu kolayca çıkacaktır. Haşlamamıza gerek yoktur. Şimdi görmüş olduğunuz gibi akşamdan ıslatmış olduğum yeşil mercimeklerimin kara suyu çıktı. Şimdi bol suda güzelce yıkayarak suyunu süzdürüyorum. Bir adet orta boy soğanımızı ince ince doğrayalım. Vermiş olduğum miktar 4 kişiliktir. Dilediğiniz gibi malzemelerin miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. İnce ince doğramış olduğum soğanlarımı bir kabıma alıyorum. Üzerine 1 su bardağı pilavlık bulgur ekliyorum. Benim bulgurum köy bulguru olduğu için biraz size küçük gelebilir. Üzerine akşamdan ıslatmış olduğum mercimekleri ekliyorum. 1 yemek kaşığı dolusu biber domates karışık salça ekliyorum. Karabiber, tuz, kimyon, kırmızı pul biber ekliyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. İç harcımız hazır, bir kenara alıyorum.
Şimdi lahanalarımızın yapraklarını ayıralım. Ben bu şekilde bütün olarak ayırıyorum. Sararken daha pratik olduğu için bu şekilde yaprak yaprak ayırıyorum. Toplamda 10 adet lahana yaprağı yeterlidir. Uygun bir tenceremizin içerisine 2 litre kadar su koydum ve kaynattım. İçerisine lahana yapraklarını ekliyorum. Süzgeçle üzerine bastırıyorum ve kapağını kapatıp 1-2 dakika kaynatıyorum. 1-2 dakika sonunda haşlamış olduğum lahana yapraklarını soğuk suya atıyorum. Ve güzelce soğuk suda da yıkıyorum. Ve suyunu süzdürüyorum ve sarmaya hazır. Lahanaların suyu güzelce süzüldü. Şimdi sarmaya geçiyorum. Bir adet lahanamı 4 parçaya bölüyorum. 4 parçaya bölmüş olduğum lahanaları pratik bir şekilde sarabilirsiniz. Hazırlamış olduğum iç harçtan bir yemek kaşığı kadar içerisine alıyorum ve kenarlarını da içeriye kapatarak lahanalarımı sarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi lahanaları sararken içeriye doğru kapattığım için pişerken dışına fazla taşmayacaktır.
Bütün lahanaları sardım. Şimdi tencereye dizmeye geçiyorum. Tencereme dizmeden önce lahanaların uç kısımlarından kalan parçaları altına diziyorum. Lahanaların dibinin yanmaması için bu şekilde altına yapraklarından birer parça koyuyorum. Ve üzerine sarmış olduğum lahana sarmalarını diziyorum. Orta boy bir tencere lahana sarmaları oldu. Şimdi sarmaların üzerine de tekrardan lahana yapraklarından koyuyorum. Bu sayede lahanalar açılmadan pişecektir ve tabak kapatmamıza gerek olmayacaktır. Salçalı suyunu hazırlamaya geçelim. Uygun bir tavamızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir dolu yemek kaşığı biber domates karışık salça ekliyorum. Üzerine kaynar su ekliyorum ve karıştırıyorum, kaynatıyorum. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Altını kapatıyorum ve lahana sarmalarımın üzerine döküyorum.
Tekrardan su ilavesi yapıyorum. Üzerine hafif geçecek kadar su dökmemiz yeterlidir. Ve kapağını kapatıyorum. Ocağımın altını orta ateşte açarak ara ara kontrol ederek pişiriyorum. Aradan 1 saat geçti. 1 saatin sonunda görmüş olduğunuz gibi lahana sarmaları suyunu çekmiş ve kapağını kapatarak dinlendiriyorum. Dinlenmiş olan lahana sarmalarını bir tabağın içerisine ters çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel, tencerenin dibi de çok kolay bir şekilde çıktı. Kesinlikle yapışma olmadan gayet güzel lahana sarmaları oldu. Lahana sarmasını içerisinde pirinç olmadığı için pirinç tüketmeyen izleyicilerim gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Tadı da enfes oldu. Üzerindeki yaprakları alıyorum. Bunları da ziyan etmeden tüketebiliriz. Sarmalardan bir tabağıma alarak sizlere içini göstermek istiyorum. Çok lezzetli ve gayet güzel pişmiş lahana sarmaları hazırladım. Yanına da yoğurt ekleyerek dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Teşekkürler.